Olamaz ya. Olamaz. Çok üzgünüm Monster amca. Çok üzgünüm. Başına bunların geleceğini bilseydim. Asla ama asla. Bunların buraya gelmesini istemezdim. Ben dua ettim, onlar geldi beni buldu. Keşke dua etmeseydim.
Venom evladım, sen ne biçim konuşuyorsun? Allah Allah, biz gelmeseydik burada esir olarak tutulacaktın. Sokak dövüşlerine katılacaktın. Sen küçüksün. Senin buralarda işin yok. Yuvaya dönme vakti.
Monster, Monster amca. Baba anlamıyorsun ya. Monster amca kurtarmıştı beni.
O ne ya, ben anlıyorum seni. Lakin üzülmeyelik. Yapacak bir şey yok. Kendi düşeni ağlamaz. Kendi kendine artistlik yaptı. Yok neymiş? Ben Areleler Fatih'im, yok şu yok bu. Sinirime dokundu abiciğim. Hem yani savaş haliydi. Savaş halinde kayıp olur. Ya sen de biraz abartmışsın Terminator. Allah Allah, bayılsaydın ya hayvanı. Ne bileyim, kalkamayacak hale falan getirseydin. Kazayla beni ısırıyorsun. Beni kendin ısırdığın halde hayvanı suçlayıp hayvanı yok ediyorsun. Abicim onun yüzünden sana zorunlu ısırık attım ben. Allah Allah, araya kaynadı yani. O yüzden sinirlendim, gözüm döndü. Gözüm dönünce ben ne yapıyorum ben de bilmiyorum, biliyorsun yani.
Onu artık hepimiz biliyoruz Terminator amca. Sağ ol. Bak. Gözünden önce neler yaptığının en büyük kanıtı Monster amca. O bir melekti, tamam mı? O bu savaşlara oğlunu bulmak için girmişti. Kötü adamlar onu oğlundan ayırmış. Karısını gözlerinin önünde bu hayattan koparmış. Oysa karısından kalan tek şeyi yavrusunu bulabilmek için sokak dövüşlerine katılmıştı. Sen onun hayallerini çaldın. Umutlarını çaldın.
Ya Venom, amcasının tosunu ben ne yapabilirim söylesene. Nereden bileyim yani? Karşıma dikildi. Dedi Ferhat bunu yok edersen sen kurtaracaksın herkesi. E ben de mecburen yaptım yani.
Canisin Terminator amca. Cani.
Oğlum, kaybettiğin arkadaşın için üzgünüm ama amcanla ilgili de öyle ağır konuşmazsan sevinirim. O buraya benim isteğim üzerine geldi, tamam mı? Yani benim oğlumu seni kurtarabilmek için bu hayvanla dövüştü ve amcan hayatımı kurtardı. Ben elektroşoktan neredeyse Tahtalıköy'ü boylamak üzereydim. Veteriner geldi, beni ayağa kaldırdı. Amcan sayesinde oldu. Evet, arkadaşım belki de hak etmemişti bunu ama yapacak bir şey yok. Terminator amcam bilemezdi.
A- ama baba, ama daha çocuğunu bulamadı.
Duydum evlat, duydum seni. Anlattın elli kere. Merak etme, sana söz veriyorum. Arkadaşının çocuğunu bizzat ben bulacağım ve onu o kötü adamların elinden kurtaracağım. Hatta amcanla birlikte yapacağız bunu, değil mi Terminator? İyi, öyle mi olacak? Lan öyle olacak tabii. Öyle olacak desene.
Terminator amca duygusuz baba. O kimseyi kurtarmak istemez.
Terminator amca, Kötüsün işte. İyi, amcasının tosunu. Ben kötü değilim, sadece gerçekçiyim. Abicim koca ülkede ben nereden bulayım şimdi bu hayvanın yavrusunu, Allah Allah. Ya nasıl kurtarabilirim? Hayvanı doğru düzgün tanımıyorum bile. İsminin Monster olduğunu biliyoruz, hepsi bu. Başka detay yok. Hem onu da geçtim. Ev çok kalabalık abicim. Ev aşırı dolu. Gıcık gıcık vıcık vıcık ya. Ee yani ev dolu diye hayvanı bulmayalım mı? Terminator, ben oğluma bir söz verdim, tamam mı? Bulacağım. Ve bulduktan sonra onu evlat edinmeyi düşünüyorum. Anasını satayım, bir de bu çıktı. Önüne gelen evlat ediniyor ya. Babam beyaz pitbullcuk evlat edindi. Ondan sonra gitti Tyson abim evlat edindi. Şimdi de Kaos abim evlat edineceğim diyor. La zaten yaptın çocuk ya. O niyam seni de evlat edinme nereden çıktı oğlum? Aile çok kalabalıklaştı. Ailemiz hayvan gibi oldu. Yeter lan. Terminator. İyi ya iyi tamam. Evlat edin iyi. Bunun ee oğlunu bulacağız, evlat edinecek. Sanki nereden bulacaksak. Kocaman dünya oniyam. Bu dünyada bulabileceğiniz tek şey biftektir. Unutmayın. Bir tek gerçek var, o da biftek. Çok anlamlı bir atasözü olmadı. Lakin ben pitbull'um. Benden çok anlamlı bir atasözü bekliyorsanız lütfen yanlış yerlerde aradığınızın farkına varmanızı isterim. Bu hayvan pert oldu bu arada. Bu hayvanı ne yapacağız lan? Gömsek. Gerçi nereye gömeceğiz? Nasıl gömeceğiz oğlum? Burası beton anasını satayım. Neyse videonun girişi.
Yavrum ey! Ferhat babanız sonunda zengin oldu lan.
Sonunda.
Bakalım gelmiş mi Beşir Bey? İşte burada. Beşir Bey, nakit getirmeyi seçtiğiniz için minnettarım efendim.
Oo, Ferhat, hemen araba yapmışsın görüyorum bakıyorum da Almanya'dan geliyorum. Ben o kadar güzel arabaları Almanya'da görmedim. Lamborghini mi aldın lan? Yemin ediyorum var ya, haram zıkkım olsun Ferhat. Bu işte bir oyun.
Приготви се за твоето най-щуро и най-ярко лято.
Oyunun adını çıkaramıyorum oğlum. Bu hayvan nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Beşir Bey lütfen efendim. Ben saygın bir iş adamıyım yani. Siz geldiniz burada bahsinizi kendiniz oynadınız. E, yapacak bir şey yok. Kendi düşen yirmi yedi milyon doların peşine düşmez demişler değil mi efendim? He ben öyle bir lafı ömrümde duymadım ama vereceğim paranı, gel oğlum gel. Papamın kasasından çaldım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne yapacaksın lan, işi gücü bırakacaksın mı he?
Yok efendim, olur mu? Ne bırakması? Tam tersine. Daha janjanlı bir mekan açacağım bu parayla. Sizi de beklerim Beşir Bey. Daha elit müşterilere hizmet vereceğiz. Yani sokak dövüşlerinde böyle bir şeyler düşünüyorsanız izleme falan beklerim efendim. Ben çantayı alıyorum müsaadenizle.
Al bakalım senin namussuz herif.
Teşekkür ederim efendim. Lütfen ama namussuz falan demeyelim Beşir Bey. Sizinle iş yapmak bir keyifti.
La oğlum seni babamın psikopat adamlarına söyleyip kaldırtmadan önce defol git buradan. Benim babam biliyor milletvekili. Kardeşimse üvey kardeşim olmasına rağmen belediye başkanı. Yürü lan.
Görmeyeyim seni bir daha buralarda. Artist herif ha. Efendim bence biz bir daha görüşürüz ya. Siz mutlaka gelirsiniz. Görüşürüz efendim. Tekrar bekleriz. Terminator! Beni zengin ettin lan. Hayatımın şanslısın oğlum sen. Seni bir bulayım var ya, bir milyon doları senin üstüne harcamayan adam değildir. Ben de bir milyon dolarım var Terminator. Bul beni koçum. Hadi herif ya. Benden aldığı parayla zengin oldu var ya. Oğlum benim bu adamdan intikam almam lazım. Bu kadar parayı kaybetmek içime oturdu. Almanya'dan geliyorum, ben bu kadar para kaybeden keriz e, kumarbaz görmedim. Benim bir şekilde bu parayı geri almam lazım. Ulan ne yaptı acaba bu hayvanı zehirledi mi? Yoksa bu hayvan yani kolay kolay tahtalı köyü boylamazdı. Ne yaptı koçum sana, ne yaptı he? Sen aslan gibi hayvansın oğlum. Almanya'da senin kadar güzel pitbull görmedim ben. Sen nasıl kaybettin dövüşü? Allah Allah, nasıl sen can ve... Bir dakika lan. Bu, bu nefes alıyor. E, bu hayvan hafiften hafiften nefes alıyor. Sıcaklığı elime geliyor oğlum. Nefes alışı çok belli olmuyor. Acayip zayıf ama bu hayvan hala yaşıyor lan. Oğlum sen hala hayattasın. Sen, sen nasıl hayattasın lan? Bir dakika oğlum. Benim bunu veterinere yetiştirmem lazım. Gel lan buraya gel. La seni mort oldu diye bıraktılar da buraya. Sen yaşıyorsun oğlum. Sen yaşıyorsun lan. Sen ne kadar dayanıklı bir hayvansın. Bu kadar saldırıya rağmen hala hayatta. Oğlum benim bunu veterinere götürmem lazım. Bence ben bu hayvanı iyileştirebilirim. İyileştirdikten sonra büyük büyük mamalarla beslerim. Bu hayvan her türlü hayata döner ve ben bu hayvanı iyileştirirsem köpek dövüşü yapabilirim. Ne oluyor ya? Merak etme oğlum, yetiştireceğim seni. E sen geç bakayım şöyle. Oğlum seni benim veterinere götürmem lazım. Merak etme sen, hayata döneceksin. Zaten yaşıyorsun oğlum. Sen o kadar darbeye direndiysen her şeye direnirsin. Merak etme Monster. Oğlum seni benim köpeğim yapacağım. O Ferhat'tan intikam alacağız beraber. Arenaların Fatihi olarak var ya, o heriften hesap soracaksın. Benim de kaybettiğim parayı geri almamı sağlayacaksın oğlum. Bunların hepsini sen yapacaksın. Aslanım benim. Geldik oğlum, geldik geldik. Dayan dayan dayan. Biraz daha dayan koçum benim. Şöyle bırakayım. Engelli mi? Sıkıntı olmaz, tamam, benim de bir engelim var sonuçta. Para kazanma engeli. Gel bakayım buraya oğlum, gel bakayım. Ah! Doktor! Doktor yardım etmen lazım, acil durum. Lan Simon, oğlum yardım et lan. Ne oluyor ya, ne oluyor? Sabaha karşı kim rahatsız ediyor beni doktor diye bağırıyor. Ben veterinerim.
Beşir Bey. Ne oluyor efendim, hayrola, bu köpek de ne, yoksa kaza mı yaptınız? Ne kazası doktor, ne kazası? Bu hayvan sokak dövüşlerinde yaralandı. Nabzı çok zayıf atıyor. Arenalar Fatih ile dövüştü. Acayip yaralı. İyileştir lan bunu. Bu köpeğe benim ihtiyacım var intikam için. Ya ben anlamıyorum. Bir saniye Beşir Bey, ne oluyor? Daha kafam basmıyor. Saat kaç ya? Sabahın beşine karşı getirmişsiniz bir hayvan. Daha uyanamadım bile. La bana bak oğlum. Bu hayvan var ya, şayet buradan can verirse yemin ediyorum bir daha uyanamazsın. Çünkü babamın adamları seni ortadan kaldırır. Benim babamı biliyorsun değil mi? Benim babacığım psikopat bir adam yani. Milletvekili oldu. Artık biliyorsun yani Ömer babam.
Ömer Bey'i karıştırmayın Beşir Bey. Hiç gerek yok. Ben onu hemen iyileştiririm. <laughs> Bu saatte nasıl yapacaksam iyileştiririm.
He al bakayım şu hayvanı. Tut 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 lan, aç kollarını. Ha, iyice tuttun değil mi? Bırakıyorum. Şimdi bu hayvan sana emanet oğlum. Sen bu hayvanı iyileştirmezsen var ya bence içeriden çıkma. Çünkü yemin ediyorum var ya baban seni...
Merak etmeyin.
Elimden geleni yapacağım. Valla elinden mi gelir, patinden mi gelir, ayağından mı gelir? Nereden geliyorsa gelsin oğlum. Ben bahçedeyim, hayvanı iyileştirince bana haber ver. Bak oğlum, seni bitki yaparım ha. Ona göre iyileştir bu hayvanı. Lan oğlum yemin ediyorum var ya hiç vuramıyorum ha. Ben bu avcılık sporundan hiç anlamıyorum. Almanya'da da yapamazdım. Hayvanları bir türlü vuramam ha. Uçan şeyleri hiç beceremiyorum vurmayı. Ne oluyor lan? Ne oldu doktor diye geldin?
Efendim?